Merhaba, ben Sinem. Bugün sizlere file çanta yapımını anlatacağım. 30 tane zincir çekerek başlıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 tane zincir çektikten sonra sıra sonuna kadar sık iğne yapacağız. Umarım görülüyordur. Son sıraya geldik. Son sık iğnemizi yapacağız. Ama burada dönüş için aynı deliğe iki tane sık iğne yapacağız. Dönüyoruz ve yine tek tek devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar yine tek tek devam edeceğiz. Bu diğer ipimizi de, başlangıç ipimizi de alt taraftan gizleyerek örüyoruz. Yalnız bir taraftan kameradan kontrol edip bir taraftan örmek gerçekten çok zormuş. Video çekmek çok zormuş. Sıra sonuna geldik. Buraya da bir tane yaptık. Diğer tarafında zaten yapmıştık. Burası iki tane oldu. Şimdi hemen üste geçiyoruz. Sık iğnelere devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar sık iğne yapacağız. Bu bozuk görünebilir ama hiç önemli değil. Ördükçe burası düzelecek zaten. Sık iğnelerimizle sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Zincirimizi çektik. İki sırada sık iğne yaptık. Yani bir bu taraftan bir de diğer taraftan sık iğne yaptık. Şimdi şuraya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Ve 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Şimdi buraya sık iğnemizi yapıp zincirimizi çekmiştik. 1, 2, 3 tane boşluk bırakıyoruz. Yani üçüncü boşluğumuza batıp içinden geçiriyoruz. Ve boşluğumuzu oluşturduk. Tekrar 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Zincirimizi çektik. 1, 2 ve 3. boşluğumuza batıyoruz. Çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 çektik. Üçüncü boşluğumuza batıyoruz ve çekiyoruz. Bu şekilde yani şunları oluşturmaya başladık şu anda. Filelerimizi oluşturmaya başladık. 5 tane zincirimizi çektik. Bu diğer 5 zincirin ortasına, yani üçüncüye batırıp çekiyoruz. Hepsini bu şekilde yaptık. Ben şu anda 14 sıra yapmış oldum. 2 sıra daha yapacağım. Sonrasında da saplarını yapacağız. Sapları isterseniz deri sap da kullanabilirsiniz. Bu şekilde örebilirsiniz de. Ya da son sıranızda sık iğne yapıp onun üstüne de sap yapabilirsiniz. Sap yapımı tamamen size kalmış. Ben bir örnek göstereceğim. Sonra siz nasıl yapmak istersiniz ona göre yaparsınız. Şimdi 50 tane zincirimizi çektik. Buradan sondan kalan ikinci sıraya battık ve çektik. Şimdi tekrar yine aynı şekilde 5 zincir çekeceğiz. Diğer sıralarda yaptığımız gibi üçüncünün içine batacağız. Yine 5 zincir. Buradan devam ediyoruz. Şimdi bu zincirin üstüne ne yapacağımızı göstereceğim. O da yine sizin isteğinize kalmış tabii ki. Her türlü şekilde bir şeyler yapabilirsiniz. Şuradan ilk başından batıyorum. İçinden çıkarıyorum. Burada uygulayacağım teknik zincir kaydırma olacak. İlmek kaydırma, pardon. Gerçi zincir kaydırma da deniyor sanırım. Bir önceki sırada 50 tane zincir çekmiştim. Şimdi sap yapabilmek için o zincirlerin içinden böyle kaydırma yapıyorum. İlmek yürütme ya da ilmek kaydırma deniyor buna. Sapımı bu şekilde yapacağım.
Şöyle de gösterebilirim. Bunda da aynı tekniği uyguladım. Sanırım böyle görünüyor. Önce 50 tane zincir çektim. Sonra her sırada her çektiğim zincirin içinden bu şekilde ilmekleri kaydırdım ve bu şekilde sapımı tamamlamış oldum. Umarım yardımcı olabilmişimdir.